Kaynağı Eskişehir'in Günyüzü ilçesinin Gecek köyünde Arayıt Dağları'nın zirvesinde olan Gecek Su, geçmişten bu yana böbrek taşı düşürme ve hazmı kolaylaştırıcı özellikleriyle yörede şifalı bir su olarak bilinmekte ve kullanılmaktadır. Kaynağın bulunduğu köyde bugüne kadar hiçbir böbrek taşı rahatsızlığı görülmemesi de bir başka ilginç noktadır. Kaynağının kendi kendine mermer bir tabakadan oluşarak suyun yeryüzüne arınmış olarak çıkması da başka bir özelliğidir. Amacımız bu leziz ve doğal kaynak suyunu bütün müşterilerimize doğallığını bozmadan hijyenik koşullarda ulaştırmaktır. Sektörün ilk kurulan firmalarından olan Gecek Su Sanayi A Ş tarafından işletilen Arayıt Dağları'nın doruklarından bardağınıza kadar gelen Gecek suyu tam otomatik makinelerde el değmeden hijyenik şartlarda doldurularak siz değerli müşterilerimizin damak tadına sunulmaktadır. Unutmayın ki su sağlık demektir. Sağlığınızı bilmediğiniz firmalara teslim etmeyiniz. İçinde pek çok gözle görülmeyen bakteriyolojik madde bulunan suyun zararlarını unutmayınız.
Sağlığınız, sağlığımız sloganıyla hızlı servisimiz, güler yüzlü ekibimiz ve tecrübeli kadromuzla siz değerli müşterilerimize hizmet vermekten memnuniyet duyarız. Evlere ve işyerlerine Gecek kaynak suyu servisimiz de vardır.
Hadi! Su getir, su! Yıkılacağım, su getir!